Sağ ol kızım.
Uzay, iyi seçim yapmışsın.
Vallahi ben de çok beğendim.
Afiyet olsun.
Sen yemiyor musun?
Hayır. Beyin fonksiyonlarımın ve faaliyetlerimin sağlıklı çalışabilmesi için şekerden uzak duruyorum. Sana da tavsiye ederim.
Hayda. Pişt, gönder gelsin.
Buyur.
Atın ölümü arpadan olsun.
Evet.
Uzay ne oldu?
Tamam, hemen geliyoruz. Arkadaşlar son operasyonu kaydını dinlemişler. Önemli bir gelişme var başkanım.
Sacide Hanım kusura bakmayın. Ee, bizim kalkmamız gerekiyor.
Ne kusuru Halit Bey, vazife bu.
Hadi arkadaşlar.
Ayağınıza taş değmesin inşallah.
Karargahtaki arkadaşlar Siyah İnci ve Francis'in arasındaki son konuşmayı deşifre etmişler.
Açın hemen.
Hadi Francis, peşimize düşmeden gidelim. İşte bu kadar.
Güzel plandı.
Seni ele vereceğime gerçekten inandılar.
Sana nasıl güvendiler hala anlam veremiyorum. Ne düşündüler acaba?
Akıllı olduklarını.
Yakında ülkelerinde olacakları göremeden ölecekler.
Planı öğrenmek için çok uğraştılar. Ne aşamadayız?
Akrepleri Türkiye'ye gönderdik. Yeni kimlik ve pasaport verdik. Yakında ülkenin her yerinde eş zamanlı devreye girecekler.
Francis öldü. Belki planları da bozulmuştur.
Sanmıyorum. Bir kişi öldü diye planlarını değiştirmezler.
Türkiye'ye gönderdik diyor. Çoktan içeriye girmiş olabilirler.
Hmm, peki kim bu akrepler?
Net bir bilgi yok elimizde.
Eş zamanlı saldırıdan bahsediyorlar. Durum sandığımızdan da ciddi.
Arkadaşlar, planın hangi aşamasındalar bilmiyoruz. Kaç kişiler, içeri kim girecek, ne zaman girecekler, ne zaman harekete geçecekler hiçbir şey bilmiyoruz.
Peki başkanım planı kimin yürüttüğünü biliyor muyuz?
Hartley.
Hartley böyle bir riski alır mı?
Alır. O kadar köşeye sıkıştı ki artık bütün riskleri alacaktır. Başka şansı yok zaten.